Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. <laughs> Değişik oldu mu bu giriş? Bir dakika. Ne yazdım ben az önce? Şimdi arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum. Onun nedenini hiç açıklamaya gerek yok. İşime gelmiyor. Çok da girmedim oyuna. Bir 10.000 kupa oldum işte. Çok bir şey olmadı. 363 taş biriktirdim. Yani oldu da yani dur bir dakika. Bayağı birikti. Bugün dün dükkana girdim, bir baktım. <clears throat> 349 taşa Crow gelmiş. 700 taştan düşmüş. Yani şimdi onu alacağım. Crow'u alacağım. Eskiden benim Crow hayalimdi işte. Hayaller. Alıyorum Crow'u. Alıyorum, ilk efsanevim olacak. Kendi hesabımda ilk defa içim rahat bir şekilde, güzel bir şekilde efsanevi bir karakterle oynayabileceğim. Aldım gitti. Ah. Ah. Çok güzel bir duygu. Hemen alacağım Crow'u. Ay. Yani çok güzel bir duygu. Evet dedim az önce. Hadi biraz oynayalım şimdi, bir girelim maça. Şimdi büyük ihtimal siz bu yok efsanevilerin döne döne gelmesini falan hep görüyorsunuzdur videolardan, oradan buradan. Alışkınsınızdır ama böyle canlı canlı görmek de bir ayrı his oluyor yani. Ah Crow. Lan öldüm. Crow oynamadım mı hiç? Düz normal maçta. Değişik. Çok değişik görünüyor. Yani geliyor. Aa çok güzel. Lan öleceğim öleceğim, hayır. Neyse, normalde böyle oynamadığımı biliyorsunuzdur herhalde. Bir alışmam gerek Crow'a benim.
Benimki de hiç ölmüyor yani. Benim arkadaş o. Ta nerede okullar kapanmadan önce video çekeceğiz diye demiştim. Yani kaç ay oldu? Kaç ay geçti? Şimdi çekiyoruz. <laughs> Yine de sözümü tutmuş oldum yani. Değil mi? Şu his çok güzel la. Zıplıyor. Kafasına iniyor şu şeyin. İndim Max'in. Çok güzel. Nedense sanki yıllardır böyle Crow'la oynuyormuşum, şey yapıyormuşum gibi geliyor yani. Neyse şimdi başladık maça. Şöyle bir win daha alalım. Şimdi ben o kadar taşı nasıl biriktirdim falan diyorsanız, yani kesin para yatırmıştır falan diyenleriniz vardır içinizde. Yatırmadım hiç. Hiçbir zaman oyuna para yatırmadım. Yatırmayı da düşünmüyorum şu an öyle. <laughs> Nasıl biriktirdim? Yani büyük ihtimal sizin elinize geçen taşlarla direkt mega şey büyük kutu, mega kutu falan direkt harcıyorsunuzdur. Öyle tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle öyledir. Ne yaptım? Hiç harcamadım. Yani sabırlı olmanız <laughs> gerek. Neyse, taşları biriktirmeye devam edeceğim. Taşlar geldikçe biriktireceğim. Şey yapmayı neydi? He, Brawl Pass midir nedir işte, aklını getiremedim tam adıma. Şey, aklını adıma adını aklıma getiremedim. <laughs> Tekrar taşım birikince Brawl Pass alacağım. Çok güzel lan böyle oynamak. Ya alacaktım onu ya, alırdım. Alabilirdim.
<clears throat> Aklıma bir şey geldi mi desem, ne desem. Bu videoyu beğenip kanala abone olun. Size de Crow çıksın. Basit abone kasma çalışmaları. Eskiden Crow'u çok istiyordum ya. Yani şimdi geldi. Yani şimdi aldım. Şimdi çıktı mı desem. Eskiden çok istiyordum yani Crow'u. Lan öleceğim. O şeyi keser, Sprout keserse tamam ya. Sprout çok sıkıntı şu an. Lan ya. Az önce o şifa mantarı mı şey deniyordu ona ya. Sprout o şifa mantarının üstünde olmasaydı ölmüştü. Şanslı. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da şimdi burada kapatalım. Bu video bu kadardı. Lan bitişi nasıl yapıyordum ben? Video kapanışı. Bu videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.